Galatasaray'ın transferi için yoğun mesai harcadığı Victor Osimhen'de son dakika gelişmesi yaşandı. Sarı Kırmızılı ekip Napoli'nin koyduğu şartı kabul etti. Napoli resmi sitesinden yaptığı açıklamada kamp kadrosunda yer alacak isimleri duyurdu. Geçtiğimiz günlerde sağlık testine katılmamak için kulübe rapor gönderen Victor Osimhen açıklanan kamp kadrosunda yer almadı. Ayrıca Victor Osimhen'in Napoli'de giydiği 9 numaralı forma Romelu Lukaku'ya verildi. Galatasaray 17,5 milyon euroluk iki taksiti 2026'ya kadar ödemeyi ve oyuncunun 2 yıl içinde tekrar İtalya'ya dönmesi durumunda 75 milyon euroluk bir ceza maddesini kabul etti. Öte yandan Galatasaray ve Napoli banka teminatı ve ödeme planı konusunda anlaşmaya vardı. Gelecekteki satıştan alınacak yüzde pay üzerinde görüşmeler sürüyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray formasını tüm kulvarlarda 41 kez giyen yıldız oyuncu 37 kez gol sevinci yaşarken 8 kez de asist yaptı.